Hasretinle yandı gönlüm yandı yandı söndü gönlüm evvel yükseklerden uçtu düze indi şimdi gönlüm evvel yükseklerden uçtu düze indi şimdi gönlüm Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Aşa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Gelecektin gelmez oldun Halimi hiç sormaz oldun Yaralarımı sarmaz oldun Yokluğumdan soldu gönlüm Yaralarımı sarmaz oldun Yokluğumdan soldu gönlüm Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin barımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Aramızda karlı dağlar hasretin barımı dağlar çaresizlik yolu bağlar yokluğundan öldü gönlüm çaresizlik yolu bağlar yokluğundan öldü gönlüm yokluğundan öldü gönlüm yokluğundan öldü gönlüm.